Arabamdan en son bu Ducato'yu bir yıldır kullanıyorum.
Memnunsun.
Son derece memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Şimdi Erdoğan abi, sana göstermek istediğim bir şeyler var bir takım.
Tamam.
Araç içerisinde memnun olmadıklarımız.
Tamam.
İstersen söyleyelim birlikte.
Tabii.
Semih, istersen kamerayı al.
Tabii.
Erdoğan abi, şimdi sadece 2-3 tanesini bahsedeceğim.
Buyurun.
Genel olarak bahsedersek video çok uzar çünkü.
Tamam. Tamam, tamam.
Öncelikle Erdoğan abi, burada basamak çıkmaması büyük bir dezavantaj abi.
Evet. Tabii kayar basamak olmuş olsa daha iyi.
Yani sen de
Ama bunu yapmamışlar sadece.
ya biraz küçük kalmış. Bunu Jumper'da da görmüştük biz.
Evet. Evet.
Şöyle bir içine geçelim abi birlikte. Şimdi abi bak, orta kapı motoruna baktığımız zaman şimdi bunun dışarıda olması bana göre çok büyük bir dezavantaj.
Evet.
Ben şimdi bir abimsin, doğruları da söylemek zorundayım. Biz zaten videoda bunlardan bahsettik. Şimdi buraya oturan bir insan.
Tabii kapı kapandığı zaman oraya oturan yolcu çok rahatsız olur.
Evet. Bundan dolayı da büyük bir dezavantaj.
Evet.
İçeride olsa güzel olurdu abi.
Yani ortalamaya vurduğun zaman tabii eksileri de var, artıları da var ama artıları daha çok.
Ya şimdi bunlar aslında birazcık da az önce konuştuğumuz gibi açma araçla orijinal araç farklılıklarından kaynaklı.
Yani evet. Tabii orijinalde
Şimdi açmada bu tarz dezavantajlar olabiliyor.
olabiliyor. Yani o da paradan kaynaklı. Yani evet.
Aynen, şimdi zaten aşağı yukarı 400-450 bin lira falan bir fiyat farkı var.
Tabii, tabii.